Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma halkukum ve la ba'thukum illa ke nefsin vahide. Sizin yaratılmanız ve haşirde tekrar diriltilmeniz bir nefsin yaratılması kadar kolaydır. Yani Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimenin bu ayet-i kerimede bütün insanlığın yaratılması ve haşirde tekrar diriltilmesi bir nefsin, bir kişinin yaratılıp diriltilmesi kadar kolay olduğunu ifade ediyor. Şimdi bu ayet-i kerimenin denizinden bir damlayı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Sünuhat isimli eserinde şöyle izah ediyor. Zira kudreti zatiyedir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti zatiyedir. Aciz tahallül edemez. Cenab-ı Hak'ta kudret vardır. Kudretin dışında acizlik yoktur. Kudret namütenahi olduğu, acizlik de içerisine dahil olamadığı için o kudrete nispeten az çok birdir. Melekutiyete taalluk eder. Yani eşyanın iç yüzüne, mahiyetine taalluk eder. Mevani tedahül edemez. Yani dış yüzündeki engeller ona müdahale edemezler. Nispeti kanunidir. Cenab-ı Hak kanuni olarak bu işleri yapıyor. İmtisal kanuna bağlıdır. Cüz ve kül kanun umumi olduğu için cüz en küçük ile kül en büyük, cüz'i en küçük parçayla külli hükmüne geçer. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kudreti zati olduğu, acizlik ona müdahale edemediği için az çok, küçük büyük onun nazarında birdir. Zerreyi yaratmakla kainatı yaratma arasında hiçbir fark yoktur. Nasıl anlayacağız? Şöyle, birinci nokta, kudret-i ezeliye, zat-ı akdese lazıme-i zaruriye-i naşiye-i zatiyedir. Yani Cenab-ı Hak'tan ayrılmayan, ona zaruri olarak lazım olan şeydir kudret. Yani Cenab-ı Hak kadir, kadir mutlaktır. Acz o kudretin zıttı olduğundan bir zarure, zaruriyeti zatiye ile zıddının melzum olan zatı arız olamaz. Yani Cenab-ı Hak ezeli, ebedi, her şeye kadir olduğu için e, Cenab-ı Hak'ta kudret zati olarak bulunduğundan dolayı her şey onda zati olması gerektiğinden e şimdi mutlak kudret sahibi olan Cenab-ı Hak mutlak aciz olamaz. Yani o muhal olur, imkansız olur. E acizlik de onun içerisine tedahül edemediği, giremediği için Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuzdur, nihayetsizdir, sınırsızdır.
Madem zata arız olamaz, Cenab-ı Hakk'ın zatında kudretin dışında acizlik arız olamaz, kudrete bir zerre tahallül edemez, kudrete giremez. Madem ki kudrete tahallül edemez, kudrette meratip bir zerre olamaz. O zaman kudrette mertebe olmaz. Yani kudret sonsuzdur. Onda asla bir mertebe düşünülemez. Zira meratibin, mertebelerin vücudu ezdadın tedahülüyledir. Yani zıtlar içine girdiği zaman mertebeler ortaya çıkar. Mesela hararette meratip burudetin tedahülüyledir. Sıcaklık dereceleri nasıl ortaya çıkıyor? Soğuğun tedahül müdahale etmesiyle, soğuk içine girdiği için. Hüsündeki derecat, güzellikteki dereceler kubhun tedahülüyledir. Yani çirkinliğin tedahülüyledir. E aydınlık da mertebe oluyor. Neden? Karanlık müdahale ettiği için. Helümü cerrah. Yani artık birçok misal getirebilirsiniz. Yani zıttı olmayınca bir şeyin arasında mertebe olması mümkün değil. Mümkünatta hakiki lüzum zati tabi olmadığından, yani Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıklarda, imkan dairesindeki bütün varlıklarda zati olarak tabi bir, bir özellik olmadığından kainatta ezdat birbirine girebilmiş. Onun için mümkün Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şeylerde zıtlar birbirine girmişler. Meratip, mertebeler tevellüd edip mertebeler ortaya çıkmış. İhtilafat ile ihtilaflar ortaya çıkmış. Tagayyurat neşet etmiş. Bundan dolayı farklılaşma ortaya çıkmış. Madem ki kudrette meratip olamaz, makdurat dahi, yani Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği şeyler dahi biz zaruriye kudrete nispeti bir olur. Cenab-ı Hakk'ın kudretinde derece, mertebe olmadığı ve kudret zati olduğu, içerisine acizlik müdahale edemediği için Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, takdir ettiği şeyler biz zarure kudret ile nispeti bir olur. En büyük, en küçüğe müsavi, zerrat yıldızlara emsal olur. Yani Cenab-ı Hakk'ın zerreyi yaratmasıyla yıldızlar yaratması arasında, bir atom yaratmasıyla kainat yaratması arasında fark olmaz. Bir çiçeği yarattığı gibi bahar da aynı kudretiyle yaratır. Aynı şekilde cenneti de bir anda yaratır. Kıyameti bir anda koparır. Tekrar bir daha yeniden kainatı vücuda getirir. İkinci nokta, kainatın iki ciheti var. Aynenin iki veçi gibi. Yani aynanın bir parlak yüzü vardır. Bir de karanlık arka taraftaki yüzü vardır. Aynı onun gibi. Kainatın da iki yönü vardır. Biri mülk, biri melekutiyet. Bizi biri mülk, yani bizim içinde bulunduğumuz varlıkların içinde yaratılmış olduğu dış yüzü. Biri de melekutiyet, yani iç yüzü. Mülk ciheti ezdadın cevelengahıdır. Bütün zıtlıklar e, mülk cihetinde cereyan ediyor. Nedir onlar? Hüsün, güzellik, kubuh, çirkinlik, şer, hayır, sıgar, kibar, kibar, yani küçüklük, büyüklük gibi umurun, bütün bu işlerin mahalli tevarüdüdür. Yani vürud ettiği, varid olduğu, ortaya çıktığı yer mülk cihetidir. Onun için vesait ve esbab vaz edilmiş. Ondan dolayı vasıtalar ve sebepler ortaya çıkartılmış. Cenab-ı Hak onları sebeplere bağlamış. Ta desti kudret zahirin umur hasseyle mübaşir olmasın. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudreti e, ondan ortaya çıkan, mülk cihetinde ortaya çıkan e, sıkıntılara, efendim e, ortaya çıkan e, zıtlıklara, şerlere müdahil, mübaşir olmasın. Yani onunla, onunla temas etmiş olarak gözükmesin. Sebepler Cenab-ı Hak yaratmış ki, mesela ölüm için sebep yaratmış. Azrail sebep olduğu gibi hastalıklar sebep. Niye? Çünkü insanlar ölüm gibi bir hadiseyi, hastalık gibi hadiseleri ne yapıyorlar? Ee, efendim e, onlara kötü nazarla bakıyorlar. Bütün e, ok, okları, taşları, e, bütün e, efendim kötülükleri onlara izafe ediyorlar. Onun için Cenab-ı Hak e, bu gibi e, insanların ithamlarından, insanların efendim yanlış anlamalarından kurtarmak için Cenab-ı Hak sebepleri vaz etmiş. Çünkü insanlar onun, onun arkasındaki güzelliği, nimeti göremiyorlar. Göremedikleri için ona ne yapıyorlar? Tan ediyorlar. Ve o ondan onu Cenab-ı Hakk'a isnat etmemek için Cenab-ı Hak ne yapmış? Sebepleri vaaz etmiştir. Cenab-ı Hakk'ın azameti öyle ister, izzeti öyle ister. Hakiki tesir de Cenab-ı Hak sebeplere vermemiş, vahdet öyle ister. Yani Cenab-ı Hak her şeyi yarattığı için ve kendisinden başka yaratıcı olmadığı için sebepleri yaratmış ama sebeplere tesir vermemiş. Müessir hakiki, hakiki tesiri veren Cenab-ı Hak'tır. Melekutiyet ciheti ise, yani her şeyin iç yüzüne baktığınız zaman iç yüzü ise mutlaka şeffafedir, çok parlaktır. Teşahhusat karışamaz. Orada şahsiyetler, başka varlıklar müdahale edemezler. O cihet vasıtasız Halik'e müteveccihtir. Oraya sebepler müdahale olmadığı gibi hiç kimse oraya müdahale edemez. Dolayısıyla vasıtasız olarak Cenab-ı Hakk'a müteveccihtir. Yani mesela hayat yaratmak, Cenab-ı Hakk'ın hayat çok büyük nimet olduğu için, hayır mahz olduğu için Cenab-ı Hak ona hiçbir sebebi ne yapmamış? Ee, kılmamış, sebep koymamış oraya. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a bağlı. Rahmet, nimet, bu gibi şeyler Cenab-ı Hakk'ın, değil mi? İşin iç yüzü, iç yüzünde bunlar olduğu için Cenab-ı Hak doğrudan doğruya bunlara müteveccihtir.
Terettüp teselsülü yoktur mülk, melekut cihetinde. Yani mertebeler yok. Silsileler yoktur. İlliyet, maluliyet giremez. Yani sebepler ve sebep olmak gibi hususlar işin içine giremez. İvicacatı yoktur, karışıklık yoktur. Avaik, engeller müdahale edemez. Zerre şemse müsa kardeş olur. Yani atomla güneş arasında fark olmaz melekutiyet cihetinde. Kudret hem basit hem namütenahi. Yani basit bizim bilemediğimiz şekilde hiçbir e, şeye kayıtlı olmadığı için hem de namütenahi sonsuz, hem zati Cenab-ı Hak yani kudretin kendisi var. Kudrete e, zati olması demek acizliğin ona müdahale edememesi demektir. Mahalli taalluk kudret, kudretin taalluk ettiği yer hem vasıtasız, hem lekesiz, hem isyansızdır. Büyüğün küçüğe tekebbür etmesi, cemaatin ferde rüçhan etmesi, yani bir ferdin, bir varlığın diğerine üstünlük taslaması, kül, çoğunluğun cüz'e nispeten kudrete karşı fazla nazlanması olamaz. Bu cihette e, Cenab-ı Hakk'ın kudreti var ve acizlik de olmadığı için hem zati doğrudan doğruya kudret Cenab-ı Hakk'a ait olduğu için onda vasıta olmadığı için dolayısıyla bütün varlıkları yaratmakla bir varlığı yaratmak arasında fark yoktur. Üçüncü nokta leyse kemislihi şeyün. Cenab-ı Hakk'a benzer hiçbir varlık yoktur. Onun misli gibi bir şey olamaz. Velillahil mesellü ala. Bütün yüce sıfatlar ona aittir. Temsil tasviri tesil ettiğinden, şimdi misaller e, ortaya konan o meseleyi anlamayı kolaylaştırdığından temsilatla bu gamız, bu anlaşılmaz noktayı tefhime çalışacağız. Yani misallerle anlatacağız. Mesela yani misallerle anlatacağız. Neden e, cüz, yani en küçük en büyüğe müsavi oluyor? Neden kudretin karşısında her şeyi bir anda küçük büyük fark etmeden her şeye taalluk edebiliyor? Mesela şemsin feyzi tecellisi olan timsali, yani şemsin e, feyzinin tecellisi olan o hmm, timsali yani görüntüsü deniz sathında, deniz yüzünde, denizin katresinde aynı hüviyeti gösteriyor. Yani güneşin parlaması deniz yüzünde de aynıdır, bir damla suda da aynıdır.
Yani bizim aynamız vasıtasıyla bizim aynamızda parlayan güneş de gökteki güneştir sonuçta. Yeryüzü bütün parlak aynalardan ibaret olsa hepsinde parlar. Mesela kainat hailsiz şemse müteveccih olmak şartıyla bütün kainat engelsiz doğrudan doğruya güneşe dönük olsa, dönmüş olsa, mütefavit cam parçalarından farz edilse ve yeryüzü bütün kainat küçük küçük cam parçalarından oluşmuş olduğu düşünülse, farz edilse, timsali şems, o şemsin, güneşin görüntüsü zerrede, atomda, satı arzda, yeryüzünde, umum kainatta müzahemetsiz, hiç birbirine zahmet vermeden, azalıp çoğalmadan, tecessisiz, bölünüp parçalanmadan, tenakussuz, noksanlaşmadan bir olur. İşte şeffafiyet sırrı, şeffafiyet kanunu bu şekilde tecelli ediyor. Mesela noktalardan terekküp eden bir daire-i azimin noktayı merkezinin elinde bir mum, muhitteki noktaların ellerinde birer ayna farz edilse, noktayı merkezinin verdiği feyiz müzahemetsiz, tecessisiz, tenakussuz nispeti birdir. Yani düşünün ki e, ortada bir ışık yanıyor ve onun çevresinde de yüzlerce o ışığa bakan efendim e, bir e, aynalar var veya e, ondan ışık alan varlıklar var. Şimdi e, bu dairenin ortasındaki o ışık hiç bölünmeden, parçalanmadan, e, noksanlaşmadan bütün herkesi ne yapar? Aydınlatır. İşte mukabele sırrı. Mesela hakiki bir mizanın iki gözünde iki şems, iki yıldız, iki dağ, iki yumurta, iki cevheri fert hangisi bulunsa bulunsun, sarf olunacak aynı kuvvetle hassas terazinin bir kefesi Süreyya'ya, bir kefesi Seraya inebilir. Yani bir terazi düşünün dengede. Dengede olan bir terazinin bir gözünde bir dağ, ki, diğer gözünde de yine bir dağ olsa, yani denge halinde, veya bir gözünde bir atom ve diğer gözünde bir atom olsa yine dengede. E peki bu dengeyi bozmak için biri tarafına azıcık bir müdahale olsa ne olur? Biri yukarı, biri aşağı iner. Yani orada dağ olduğu için küçük bir şey ona müdahale etti, bir zerreyi koydunuz, e, denge bozuldu. Denge bozulunca ne olacak? Terazi biri göğe, biri yere, biri seraya, biri Süreyya'ya ne yapacaktır? Çıkacaktır. İşte muvazene sırrı, işte denge sırrı. Mesela en azim bir gemiyi, çok büyük bir gemiyi bir çocuk dahi oyuncağını çevirdiği gibi çevirir. Neden çeviriyor? Çünkü orada ne var? Bir intizam var. Bakın bir intizam sırrı. İşte intizam sırrı. Bir gemiyi bir çocuk dahi oyuncağını çevirdiği gibi çevirir. Çünkü o gemiyi yürütmek için orada bir düzen kurulmuş. O düzeni bir noktaya bastığınız zaman ne yapıyor? Hemen harekete geçiriyor.
Mesela bir mahiyeti mücerrede, yani hiçbir e, şeye ihtiyacı olmayan bir mahiyet, her şeyden mücerret olan, mesela büyük görünmekten, büyüklükten, küçüklükten, efendim e, ihtiyaçtan tamamen uzak olan bir mahiyeti mücerrede, bütün cüz'iyatına, en asgarına, en ekberine yorulmadan, tenakuz etmeden, tecessisiz bir bakar. Hiçbir şeye ihtiyacı yok çünkü. İhtiyacı olmayınca her şeyden mücerret bir varlık. E böyle olunca her şeye ne yapar? Bir anda eksiksiz, noksansız, teci bölünmeden, parçalanmadan hepsine bir bakar. Mülk cihetindeki teşahhusat, yani bizim gördüğümüz bu mülk cihetindeki şahsiyetler, hususiyat, özellikler müdahale edip onu tağyir edemez. İşte tecerrüt sırrı. Mesela bir kumandan arş emriyle bir neferi tahrik, bir orduyu tahrik eder. Yani bir komutan aynı ağzından çıkan sözle, bakın, bir asker içinde yürü deyince, arş deyince yürür. Bir ordu içinde arş deyince bir milyon kişi olsa ordu yürür. Ağızdan çıkan tek bir kelime. İşte itaat sırrı. Yani varlıkların itaati böyle olunca, ordu gibi olunca ne olacak? Bir emirle hepsi harekete geçer. Zira her şeyin bir noktayı kemali ve o noktaya bir meyli var. Muzaaf meyil, ihtiyaç. Yani her şeyi bir noktayı kemale doğru ne yapıyor? Meylediyor. Bu meyilde fazla meyil, muzaaf meyil, ihtiyaç. Muzaaf ihtiyaç, ihtiyacın fazlası aşk. Muzaaf aşk, incizaptır. Yani aşkın da yüksek derecesi, daha ilerisi nedir? İncizap, cezbetme. Mahiyat mümkünatın mutlaka, mutlak kemali, yani varlıkların, Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıkların o mahiyeti, mutlak mahiyetin mutlak kemali, çünkü her şey kemale doğru gidiyor ya, onun mutlak kemali mutlak vücuttur. Yani varlıklar, eş, eşya var olmaya doğru ne yapıyor? Bir meyli var. Hususi kemali de istidadını bilfiile çıkaran has vücuttur. Hususi kemali de yani her varlığın istidadı ve kabiliyetini geliştirmesidir. Bütün kainatın kün emrine itaati, bütün kainatın Cenab-ı Hakk'ın kün emrine itaati bir zerre neferi itaati gibidir. Kün emri ezelisine mümkünün itaati, bütün kainattaki varlıkları, mümkünatın Cenab-ı Hakk'ın ol emrine itaat ve imtisalinde meyil ve ihtiyaç ve şevk ve incizap mümteziç mündemiştir. Yani bütün varlıkların Cenab-ı Hakk'ın emrine itaat noktasında hem meyli var, hem ihtiyacı var, hem de şevkle buna itaat ediyorlar hem de cezbediyor. Dolayısıyla bunların hepsi de bir arada olduğu için Cenab-ı Hakk'ın kainattaki varlıklara e, kün demesiyle bütün varlıklar ne yapıyor? Ona itaat ediyorlar. Nikat-ı selase, yani şu yukarıdaki anlatılan üç nokta, hususan üçüncü nokta, şu son anlatılan bu noktadaki esrar-ı sitte, bu altı işte mukabele sırrı, itaat sırrı, incizap sırrı e, gibi bu sırlar ile mülk ve mümkünün canibinden değil, melekutiyet ve kudret-i ezeliye cihetinden nazar edilse, yani biz kendi açımızdan değil de Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve melekutiyet noktasından, eşyanın mahiyeti açısından, iç yüzü noktasından, melekutiyet cihetinden ve Cenab-ı Hakk'ın kudreti noktasından baktığımız zaman istinkara, yani bunu incirar eden, yani aklıma sığmıyor diye böyle ifade edilen istibadın, akla sığmamanın, e, sığmama zail olur ve nefis mutmainne olur. O zaman nefis ne yapar? Tatmin olur. E, akıl da bunu artık kabul edemiyorum diyemez. Niye? Çünkü biraz önce ifade ettik. Bakın itaat sırrı var. E, bir komutan bir kişiye de aç dese, bir orduya aç dese yürütüyor. E, mukabele sırrı var. Bakın bir e, merkezde olan bir ışık bütün etrafındakilere tecessüsüz inkişaf ediyor. E, şeffafiyet sırrı var. E, güneşin bir e, elimizdeki aynaya yansımasıyla bütün dünyadaki bütün eşyaya, yıldızlara, şey, yansıması arasında fark yok. E, aynı şekilde in, muvazene sırrı var. Bir küçük e, çocuk kendi e, oyuncağını çevirdiği gibi aynı kudretle koskoca bir gemiyi de yürütebiliyor. E, madem ki kudreti ezeliye gayrimütenahidir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuzdur. Zatiyedir. Cenab-ı Hakk'ın zatına hastır ve ona acizlik müdahale edemez. Zaruridir. Cenab-ı Hak'ta kudret olması gerekir ve öyledir. Her şeyin lekesiz, perdesiz ciheti melekutiyeti ona müteveccihtir. Her şeyin iç yüzü Cenab-ı Hakk'a bakıyor. Ona mukabildir. İmkan itibariyle mütesavi, yani Cenab-ı Hak muvazene sırrıyla, yani varlık yokluk Cenab-ı Hakk'ın katında dengededir. Ol deyince yokluk varlığa, varlık yokluğa ne yapar? Bir anda dönüşür. Terazinin iki kefesi gibi. Az çok fark etmez. İmkan itibariyle mütesavidir. Mütevazi tarafeyndir. İki taraf arasında denge vardır. Şeriat-ı fıtriye-i kübra olan nizama mutidir. Bütün varlıklar Cenab-ı Hakk'ın emrine tam itaatkardır. Avaik, engeller ve hususiyat-ı mütenevviadan cihet-i melekutiyet mücerrettir. Bütün engellerden, noksanlıklardan, acizliklerden Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve melekutiyet yönü, melekutiyet cihetinde mücerrettir. Hiçbir şeye ihtiyacı yok Cenab-ı Hakk'ın. Küllü azam En büyük şey cüz-ü asgara, en küçük şeye nispeten kudrete karşı ziyade nazlanamaz. Mukavemet edemez. Haşirde bütün zevil ervahın ihyası, haşirde bütün ruh, ruh, ruhani varlıkların hepsinin diriltilmesi, yani insanların, cinlerin, meleklerin, mevt alüd bir nevmde kışta uyuşmuş bir sineği baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz. Cenab-ı Hakk'ın haşirde bütün ruh sahiplerini yaratması, ruhan insanları, hayvanları ve efendim melekleri, cinleri baharda, yani kışın uyumuş olan, uyuşmuş olan sineği baharda tekrar ihya etmek, yeryüzünü tekrardan diriltmek, baharda ihya ve inşadan kudrete daha ağır olamaz. Mezkür üç nokta dikkate nazara alınsa, bu üç nokta nazara dikkate alınsa, bunlara göre bu ayet-i kerime anlaşılsa, görülür ki ma halkukum ve la ba'thukum illa ke nefsin vahide. Yani bütün varlıkların yaratılması da, haşirde tekrar diriltilmesi de bir tek varlığın yaratılması kadar kolaydır. Ayet-i kerimesi mübalağasız, mücazefesiz, doğrudur, haktır, hakikattir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.